Herkese selam dostlarım. Yepyeni bir FIFA 23 kariyer videosu ile sizlerle birlikteyim. Öncelikle buralardayken kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçeceğiz. Önümüzde Hatayspor maçı vardı ve ilk maçımız Kayserispor maçı olan o maçı kazanıp şimdi Hatayspor maçımıza geçeceğiz. Yalnız geçmeden önce arkadaşlar Thiago Alcantara'nın orta sahaya gelmiş olduğunu tekrardan söyleyelim. Diego Rossi'nin 80 gücüne geldiğini, en az 50 milyon euro değeri olduğunu söyleyelim. Muhteşem bir takım, muhteşem bir kadro, muhteşem bir diziliş. Gerçekten bilmiyorum arkadaşlar ne olacak ne bitecek. Bunun şeyi neden böyle lan? Kardeşim MD olsun, MDO verdik sana. Keskinliği birazcık düşmüş. Sıkıntı yok. Gelecek maçı gerçekten iple çekiyoruz arkadaşlar. Hatayspor maçımız var önümüzde. Hatayspor maçını simüle edeceğim. Bakalım nasıl bir maç olacak ben de bilmiyorum. Hatayspor'la olan maçımız... Ya direkt simüleye geçmedim bu arada. Onu unuttum, hızlı simüle etmedim. Hatayspor maçı simüle olduktan sonra önümüzde bakalım hangi maç var onu da bilmiyorum. Avrupa Ligi'nde şampiyon olmuştuk geçen sezon, bilmiş olduğunuz üzere Barcelona'yla çok zorlu bir maç yapmıştık. 2-1 Hatayspor'a yeniliyoruz. İrfan Can Kahveci. Thiago Alcantara çıktı oğlum, sakatlandı falan demeyin Thiago Alcantara'ya bile. Daha ilk maçtan ya. Ben çok merak ettim sonucu. Thiago Alcantara sakatlandı mı? Daha ikinci maçta mağlubiyet aldı takımımız. Bir de o kadar iyi takım kurduk lan. En azından sakatlık yok. Önümüzde şimdi Antalyaspor deplasman maçı var. Diego Rossi'ye bakın 30.2 milyon geldi. Lambert'e 310 bin euro geldi. Diego Rossi'yi göndermeyiz ya. Ve 50 milyon falan verecekseniz tabi alın da yani. Adam piyasa değeri 26,5 milyon. Transferini reddettik. Lambert seni onayladık. Sen gidebilirsin 310 bin euroya kardeşim. Oyuncu sohbetlerinde bir oyuncu sohbetimiz var. Mergin ve bilmeniz gerekir ki hakkımda basında çıkanlar beni kaygılandırdı. Pozisyonumda en iyi oyuncu olduğum kanıtlamak için sizden bir şans istiyorum. İlk 11 her hafta değişebilir deyip performans aynen. Adamın da en azından moralini bir düzeltelim. Çünkü ben de gerçekten arkadaşlar Firmino var şu anda. O yüzden Roberto Firmino'yu oynatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bütün takıma istekli, arzulu bir takım olduğunu biliyorum takımımızın. Ve şimdi Antalyaspor deplasmanı var önümüzde. Süper Kupa maçı var Juventus'la. Thiago vasat görüntü çizdiği için ilk maçı unutturmak istiyormuş. Thiago Alcantara, kardeşim ben senciyim, bekle. Biz ikimizin teknikleri birleşecek az sonra. Şimdi kadroda yine bir değişikliğimiz yok. Serdar Aziz bize bir şeyler söylemek istemiş. Serdar Lambert başarısız. Lambert bir şekilde gidemiyor bu takımdan. Serdar merhaba hocam, amacım şikayet etmek veya kulüpte mutsuz olduğumu söylemek değil. Ancak bu transfer dönemi neredeyse sona eriyor. Takım güçlendirmek için ihtiyacımız olan oyuncuları almadığımız için endişeliyim.
Evet, bunun için çalışıyoruz diyelim. Serdar Aziz mutlu olsun. Evet haklısın. 1 veya 2 transfer yapabiliriz. Ağustos'tayız daha. Bekle kardeşim, yapacağız daha. Şu Antalyaspor maçını bir atlatalım. Bir takımımıza arkadaşlar bir sol bek katkısı yapabiliriz. 74 gücüncü Alioski gelişemiyor. Alioski gerçekten. Güzel bir sol bek transferi yapabiliriz ve şimdi Antalya Alcantara, Willian Arao'ya. Willian Arao'dan şimdi Firmino'ya. Firmino. Firmino. Firmino dışarı vurdu. Dakika daha 4'te bu golün kaçmaması gerekiyordu Roberto Firmino'ya. Nasıl kaçırdın kardeşim bunu? Bunu atsa bu arada arkadaşlar maç bitmişti. Sahanın da yalnız azizliğine uğruyoruz. Gölgeler çok kötü. Firmino şimdi Diego Rossi'ye. Rossi, Ezgen Alioski'nin önüne. Alioski, Firmino, Firmino dakika 6.30'da. Dakika 7'de muhteşem bir gol. Roberto Firmino takıma alıştığını, yine takımının birinci golünü, kendisinin ligdeki 5. golünü attığı için çok mutlu arkadaşlar. Roberto Firmino yine muhteşem bir gole imza attı. Uzak mesafeden geldi. Harika bir yere yolladı topu. Kaleci ne olduğunu şaşırdı adeta. Oraya yetişmesi gerçekten çok güç ve Roberto Firmino'nun takımının ilk golünü atmasının mutluluğunu yaşıyor. Şimdi geldi. Baskımız var yine ön tarafta. Taça çıktı mı? Evet çıktı. Mehmet'e yetişemedi. Şimdi pasını aldı İrfan. İrfan. Thiago Alcantara şimdi önünde. Willian Arao'nun. Alcantara verdi İrfan. Bir kere daha Alcantara'ya uyguluyorlar arkadaşlar. Ama önünü boşalttı Thiago Alcantara. Balcı'ya gitti top. Freddy. Salai geldi. Ya abi. Şu topta mesela adamlara gitmesin, anladın mı? Salai geliyor. Serdar yapma, Serdar yapma. Bu golü nasıl yedik arkadaşlar ya? Ya yapmayın takım, lütfen yapmayın. Bu gol yenecek gol değil ya. Of of. Gerçekten çok zor ya. Ya abi nasıl yiyebiliriz yani? Antalyaspor tamam zor takım. Hocam bu da faul değil. Ya abi yapma işte ya. Abi pasa gelen yok ki ya. Emre Mor dön lan. Senin yanından gidemez oğlum böyle herkes. Zalai nasıl yedin yine bu çalımı? Arao dön, Mehmet'i de top. Tehlikeli pozisyon.
Ferdi'den Emre Mor'a doğru da yani. Abi sahanın görseli zaten berbat ama ciddi söylüyorum ya arkadaşlar. Harbiden bak bunun bile eksisini yiyoruz şu an. Antalya'da gerçekten şu sıcak havada maç mı oynatılır ya 2.30'da? Antalya'dayız ya. Abi nasıl 2-1 oldu bu maç ya? Öne geçtiğimiz maçı nasıl kaybedebiliyoruz arkadaşlar? Bu anlam veremiyorum şu anda. Takımımız şu anda gerçekten arkadaşlar demoralize. Yani bayağı demoralize. Ben anlam veremediğim bir şekilde gol takımda bir o arkadaşlar olay var ama ben daha çözemedim ne olay olduğunu takımın. İrfan aferin. Haydi Emre. Haydi Emre. Haydi Emre. Gideceksin, yapacak bir şey yok. Sprintine ihtiyacımız var. En azından beraberlik. Lan oğlum, lan oğlum, o top ne lan? Hoca bu ne ya? Ya faul aga bu ya. İndirdi adamı ya. Ya abi böyle bir şey yok. 3-1 ne ya? Ben vallahi artık yeter ya. Ya Rossi nereye vuruyorsun oğlum? Kolda mı problem var ya? Vallahi arkadaşlar bu ne ya? Kadronun direkt girip talimatlarına bakacağım. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar takıma benim birkaç etki daha yapmam lazım. Böyle olacak gibi değil çünkü ya. 3-1 ne abi Antalyaspor'a? Ve maç bitiyor arkadaşlar. Moralimiz bozuldu gerçekten. Çok güzel düşüncelerle girdiğimiz bu sezona maalesef ki güzel başlayamadık. Yine ne yapacağımız belirsiz. Röportaj vermeyeceğim. Çünkü kaybettik zaten. Gidip de şimdi açıklama yapmaya gerek yok. Instagram üzerinden bir açıklama yaparız. Şeyimiz düşebilir barda. Yani iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz da takımı toparlamamız lazım. Takım yönetimine geleceğim. Bu takımın bu kadar yorulması anormal yani. Gerçekten anormal. Şimdi bu adamlara ben talimat olarak yanlış talimatlar mı verdim? Ne yaptım? Mesela bunu böyle yaptık. Bunu böyle yapmamız mı sıkıntı oldu? Anlamadım yani.
Burada merkezi kapatacak. Thiago Alcantara mesela niye bu kadar çok yoruldu ben anlamadım arkadaşlar. Yani Thiago Alcantara burayı korusu olur. Şimdi taktik talimat olarak da yine problemler çekiyoruz gibime geliyor benim. Bunu bir dengeli yapalım. Şunu da dengeli yapalım. Burayı da dengeli yapalım. Hafiften de genişlik verelim. Yani anlayamadım ya ben olayı. Gerçekten anlayamadım arkadaşlar. Bu kadar yorulması bu takımın anormal. Gerçekten anormal. Takıma yine benim etki yapmam lazım. Bir Ezyen Alioski yapabilirim o yüzden. Anladım. Çok dinlenemedim takım. Onu anlamadım. Tamam çok yakın iki maç oynadık ama Antalyaspor'a kaybetmemiz moralimizi gerçekten düşürdü arkadaşlar. Daha Ağustos'ta da ligin başlaması ve iki maç oynamamız değişik. Değişik bir durum. Önümüzde Juventus maçı var. Burak Kapacak kiralamak istiyor. Tamam Burak Kapacak gidebilirsin kardeşim. Ben seni reddettim yanlışlıkla ya. Of of. Oyuncu sohbetinde ne var? Alioski bu maçı kazanamadığımız için bana şans verdiğiniz için teşekkür ederim hocam. Bu takımda yer vermeye devam edersiniz. Galibiyetler gelecek. Dert etmeyi oynadım fakat daha iyisini yapabilirsin. Önümüzdeki maçları kazanmak için takımın buna ihtiyacı var. Abi Antalyaspor'a kaybetmek istemiyorduk. Yani onun bir moralini yaşıyoruz, moral bozukluğunu. Şimdi önümüzde Juventus maçı var. Maç öncesi konferans vereceğim. Juventus maçı öncesi takımı, tribünleri, herkesi bir moral motivasyon olarak yükseltmem lazım. Süper Kupa ne bekliyorsunuz? Kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağız. Dezavantajlı olduğunuz önünde bulunursak bazı kadro değişikliği takıma Roma bile bir günde kurulmadı. Bak. Transfer pazarında son derece aktifsiniz ve 3 oyuncu satın aldınız. Transfer dönemi kapanmadan önce kazanacak bir takım kuruyor. Gereken derinliğe sahip sahada gayet kazanacak bir takım kuruyoruz deyip bütün oyunculara moralini yükseltelim. Başka da soru almayalım. UEFA Süper Kupa maçında rakibimiz Juventus arkadaşlar. Avrupa Ligi'ni kazandığımız için bizim Juventus rakibimiz. Zorlu bir maç. Juventus abi. Vlahovic, Kulusevski, Chiesa, Arthur, Rovella, Fagioli, Arsenal'i, Barcelona'yı çok güçlü takımları eleyip geldik buralara kadar. Juventus'la Fenerbahçe kozlarını paylaşacağı çok zorlu bir Süper Kupa maçına çıkıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız? Gerçekten biz de merak ediyoruz. Çok merak ediyoruz.
Ferdi Kadıoğlu. Full artı full odağız bugün. Bakalım nasıl bir sonuçla çıkacağız. Gerçekten merak konusu. Aman aman Livakovic alsana elini oğlum. Diego Rossi. Verdi Thiago Alcantara. Firmino. Firmino'dan Diego Rossi. Alioski gitmişti ama ona göremedik. Thiago Alcantara. Roberto Firmino. İrfan'a. İrfan'dan Emre Mor'a. Firmino'ya. Firmino. İrfan'a. Oradan oraya. Alcantara yalnız. Ya İrfan. Değsen dokunsan. Arao. Willian Arao yalnız. Rovella. Ver abi ver. Sakin oyna. Fagioli. Abi yapma. Aman oğlum Zalai. Aman. Aman bravo. Bravo bravo. Top bizdeki o topu. Risk aldı. Elinden geleni yaptı. Ama o topu almayı başardı elinde sonunda. Abi çık şimdi üstüne şunun. Aferin lan Livakovic. Abi yani bu kadar boş nasıl kalıyor ben anlamadım. Tamam Juventus. Okey Juventus'la oynuyoruz ama bu kadar boş olması içten değil gerçekten. Abi Lucas Moura adamın üstüne niye koşuyor? Ben koşturmadım, ciddilendi ya. Ha bu gol ya abi nasıl yiyoruz bak, gelen emeklerin hepsi çöpe gitti ya. Abi ben bu golü nasıl yedim ya? Ya oğlum yürüyün gidin, nasıl alıyor o topu ya? En aşağı şişiriyoruz. Hadi oğlum Rossi hadi çık. Abi yani sinir bozucu ya. Vallahi sinir bozucu arkadaşlar ya. Nereye atacağız ki abi? Allah Allah. Allah Allah. Her top geçmez mi ya? Abi ekstra pas üstüne pas atıyor adamlar. Ben de bu olaya tutuluyorum yani. Ne yapayım ki?
Haydi oğlum Arda, haydi. Haydi Firmino bomboşsun. Hadi Firmino lütfen yap bunu. Hadi lan. Yes lan. Yes lan. Yıkılacaksınız oğlum öyle. Yıkılacaksınız be. Aferin sana ya. Aferin Emre Mor. Aferin oğlum be. Oh. Yalnız var ya Firmino burada çok güzel boştu. Verdiği hiç riske girme gereği duymadan pas verip gol atmamız çok daha güzel oldu. Süper Kupa maçı çok değişik gidiyor arkadaşlar. Gerçekten bir şey anlatamam şu anda. Son dakikada gelen gol gerçekten herkesin olayını dağıttı. Adamlar yıkıldı yere. Juventus yerlere yıkıldı. Aferin sana çocuk. Moura'nın önünde yalnız boş bir alan. Bravo sana Moura. Bravo İsmail. Şimdi Roberto Firmino'ya. Fenerbahçe'nin genç çocukları Thiago Alcantara'ya. Abi diyor bak siz geldiniz ama biz daha iyiyiz diyor sanki. Verdi Arda Güler'e. Arda'dan Diego Rossi'ye doğru. Tabi geçer mi? Geçmez ama Diego Rossi gelir. Lucas Moura gelir, Perin tutar be. Ulan bir girse. Bir girse. Emre Mor güzel bir orta kes. Firmino attı mı? Vallahi attı. Vallahi attı. Firmino. Aferin oğlum sana lan. Famos be, Famos be. Yes. Aferin Roberto Firmino sana ya. Roberto Firmino muhteşem bir gole imza attı. Muhteşem bir gole. Abi işte bu gol gerçekten bize lazım olan goldü. Uzatma bölümünde öne geçtiğimiz bu gol çok önemliydi ve şimdi Luan Peres stopere destek için hatta geliyor. Roberto Firmino muhteşem bir gole imza attıktan sonra Juventus karşısında bakalım ne yapacağız? Gerçekten bizim de bir bilgimiz yok. Gerçekten Süper Kupa'ya ismine layık bir maç oluyor. Onun da bilgisini verebilirim arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu çok sakin. Ferdi geldi girdi araya bile. Ferdi hatta önündeki sprint alanını da değerlendirecek. Ferdi Kadıoğlu bir de farkı 2'ye çıkarırsak var ya diyor. Bir de 2'ye çıkarırsak o farkı diyor Ferdi. Verdi. Vallahi 2'ye çıktı fark. Dakika 105'te yıkıldı Juventus. Yıkıldı Juventus. Yıkıldı Juventus. Yes be. Roberto Firmino o da dinlenmeye geçiyor artık. Golden sonra Ferdi Kadıoğlu tek başına gitti. Aldığı topu 60, 70, 80 metre getirdi. Verdi ve Lucas Moura muhteşem bir gole imza attı. Bugün be aferin sana ya. Kulusevski korneri kullanacak. Aman aman vurdurma. Aferin Serdar, aferin Serdar.
Ay alamadı be. Luca Mora orada. Federico Chiesa'dan Kulusevski'ye. <coughs> Kulusevski verdi şimdi Federico Chiesa. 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 Chiesa verdi yalnız. Bir şekilde oyun bize gol yedirecekti. Bu belli bir şeydi. Ve o golü yedik şu anda. Fark 3-2, farkımız 1'e düştü. Top çevirmesi lazım takımımızın şu an galiba arkadaşlar. Orada oyun bu hatayı bize yaptırdıysa biz o golü yeriz bu arada, net bilgi. Paul Pogba. Aferin lan size çocuklar. Aferin lan size çocuklar. Süper Kupa'nın sahibi Fenerbahçe. Süper Kupa'nın sahibi Fenerbahçe. Juventus'u da kazanmayı bildiler be. İşte siz busunuz. Kazanan Fenerbahçe. Muhteşem bir geri dönüş. Muhteşem bir geri dönüş. Ve Süper Kupayı şimdi gidiyoruz. Kaldıracağız arkadaşlar. Muhteşem bir galibiyet. Aferin be. Gidiyor Ferdi Kadıoğlu madalyalarını alıyor takımımız. Arda Güler. Hakemlerle bir el sıkışma oluyor orada. Şöyle el sıkışıyorlar. İşte bu diyor İsmail Yüksek. Avrupa'nın devi Fenerbahçe diyor. Gitti Süper Kupayı alıp aa bizim diyeceğiz. Haydi bakalım, bravo. Serdar Aziz de gitti. Kaptanımız Serdar Aziz yakın zamanda 2 tane Avrupa Kupası'nı kaldırdı. Süper Kupa. Oley! İşte bu. Lay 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 lay. O Fenerbahçe. Lay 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 lay. O Fenerbahçe. Muhteşem bir kupayı daha kaldırmayı başardık arkadaşlar. Moralimiz gerçekten %100. Çok seviniyoruz. Taraftarlarımızla kutluyoruz. Muhteşemsiniz çocuklar. UEFA Süper Kup şampiyonu. UEFA Süper Kup şampiyonu. UEFA Süper Kup kazananı Fenerbahçe SK. Bunun üstüne arkadaşlar bir de maç sonu röportajı verip gerçekten takımımızın bu galibiyetini taraftarlarımızla da kutlayacağız. Anlatacağız taraftarlara, dillere destan bir şey anlatacağız. Diyeceğiz ki biz kazandık, biz sizlerin desteğiyle. Evet, soruları alalım. Fenerbahçe SK bugün inanılmaz bir performans sergiledi. Juventus karşısında müthiş bir zafere ulaştı. Kupayı kazanmak nasıl bir duygu? Bu sefer hiçbir şey engelleyemiyor. Kararlılık ve güç budur deyip takımın moralini, motivasyonunu yükselteceğiz. Zaten çok moralliyiz. Endişeli değil. Son anlarda gol yememeniz, bunun bilgisi yok. Endişeli değilim deyip takımımızı son anlarda gol atmalarına rağmen biz öndeydik. Hiç endişelenmedim. Oyuncularımın istediğini biliyordum zaten. Juventus forvetlerinin gol atmasına engel olmak sizi ne kadar zorladı? Kendi oyunumuzu oynadık. Çok rahat. Kendi oyunumuzu oynadık. Özel plan yapmadık. Muhteşem bir şekilde geri döndük arkadaşlar. Gerçekten çok zorlu bir galibiyetti. Şimdi takımımızın önünde yine Gazişehir Futbol Kulübü maçı var.
Marin için turnuva ödül parası 4,5 milyon euroymuş bu arada arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi kulübümüzde ne kadar para var? Ona bakacağım. Bu arada yetki verelim. Bir yıl kiralık satın alma oyuncunun altında satma diyor. Teklifi şu fiyattan başlat işte yani. Okey. Yetkiyi verdik. Şimdi takımımızın bazı oyuncu satışları gerçekleştirmesi lazım arkadaşlar. Hemen oraya bir gelelim. Kadro merkezinden onu kuralım. Sol bekte ufak çaplı eksikliklerimiz var gibi gözüküyor. Marin, Gustavo Henrique. Gustavo Henrique'yi direkt transfer listesine ekleyeceğim. Kiralık listesindeydi. Thiago, İsmail Yüksek, Miguel Crespo bu arada nerede ben onu göremedim takımda. Yedeklerin aşağı kısmına gitmiş. Kiralık listesinden çıkartmıyoruz. Joshua King. Burada şimdi bizim Mergin Berisha ve Joshua King var. Mergin Berisha, Joshua King. Joshua King az önce oyuna girdi. Bu arada güzel oyunda sağladı. İrfan Can, Lambert, Gustavo Henrique, Ferdi Kadıoğlu, Ertuğrul Çetin. Şimdi takımımızın gerçekten güzel bir ücreti var arkadaşlar. Güzel bir bütçesi var, özür diliyorum. Mali durumumuz bu şekilde. Thiago Alcantara'yı aldıktan sonra, şimdi biraz daha vakit geçtikten sonra tekrardan ofise dönüp bakacağım. Takım yönetimimiz bu şekilde. Miguel Crespo'yu yedeklere çekeceğim tekrar. Miguel Crespo nereye gitmiş ben anlamadım zaten. Miguel Crespo sen gel bakalım şuraya. Gustavo Henrique yerine. Burak Kapacak, Cristesa, Mergin Berisha'yı da burada İsmail Yüksek, Arda Güler, Crespo, Luan Peres, Joshua King var. Joshua King ya da Mergin Berisha'yı tercih etmek zorundayız. Oyunculara baktığımızda Mergin Berisha'nın yine gelmemesi gerektiğinin kanaatindeyiz. Miguel Crespo gene en azından ikinci yarılarda falan oyuna girerek gerçekten büyük etkiler veriyor takımımıza. O yüzden şu anda yedeklerimiz bu şekilde. Evet, önümüzde Gazişehir Gaziantep Futbol Kulübü maçı var. İleri diyoruz. Yine lig maçına geldik. Takımımız dinleniyor. Cristea için yine bir teklif var. Kiralama teklifi. Ben bunu onaylıyorum zaten. Yetki ver. Okey, bu arada Cristea bu şekilde onu da kiralayabiliriz. Takıma ufak çaplı gelirler elde ederiz. Şimdi özelleştir transferler ve ofise geliyorum tekrardan. 149 milyon euro toplamda. Zaten Firmino'nun attığı gollerle gol başına aldığı prim adamın bizim bütün parayı bitirmeye yeter. Thiago Alcantara artı 4, İrfan Can Kahveci artı 4, Emre Mor artı 4, Rossi artı 4, Firmino artı 5. Muhteşem bir takım gelişimi var. Salah'ı, Ferdi Kadıoğlu 80 gücüne geldi. Ferdi Kadıoğlu şuna bak, takımımız gerçekten değer olarak çok yükseldi arkadaşlar. Takıma gerçekten büyük bir etki ettiğimizi düşünüyorum. Önümüzde Gaziantep Futbol Kulübü maçı var arkadaşlar. Onu da diğer videoda artık oynayacağız. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.